Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün odayla ilgili güncelleme yapalım dedik. Daha doğrusu oda biraz toplu bu aralar. Hazır topluyken size de ne oldu ne bitti onları göstermek istedim bir. Aslında ne güzel ben telefonu çekecektim ama çoğu kişi yine XH2S deyince o yüzden makinenin karşısına geçtim ve size bu kaydı yapıyorum. Açıkçası YouTube bu ara biliyorsunuz çok fazla izlenmiyor. O yüzden de biraz hani çok çekmek de istemiyorum YouTube video ama yine de dediğim gibi arada eğer gerçekten izleyiciler varsa, gerçek takipçiler varsa onlara da içerik çıkartmak adına devam ediyorum. Onun dışında zaten ürün videoları geliyor sadece kanala gibi bir şey oluyor. Aslında şöyle bir şey, hani elime ne kadar ürün geçtiyse bunların hepsini genellikle sizlerle incelemek istiyorum ki bunlar da bir ansiklopedi kaynağı niteliğinde olsun. Hani bir ürün alacaksanız bu ürünün videosu benim kanalımda mutlaka bulunsun diye bir gayem var. Zaten şimdi birazdan da göreceksiniz, burada yine farklı ürünler de var. Onları da yine test edeceğim sizler için. Ama sonrasında bilmiyorum, YouTube'a biraz ara mı veririm ya da YouTube'u biraz bırakır mıyım bilmiyorum. Öyle bir düşüncem var açıkçası. Tabii ama şu an değil. Şu an biraz daha tanklar kurmam gerekiyor. En azından verdiğim sözler var. Kuracak tanklar var bu açıdan. Onları kurduktan sonra bakalım İzlenmeye göre artık bakacağız. Ama siz beni yanıltıp işte bu videoya çok like atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız belki biraz moral olur. En azından biraz daha devam ettiririz diye düşünüyorum. Evet, şimdi nereden başlasak bilemiyorum. Bayağı bir tankımız var kurulu. Kurulmu olmayanlar var. Kurulacaklar var. Onlardan isterseniz kısaca bir başlayalım. İsterseniz şu soldan başlayalım. Ben kamerayı elime alayım. Evet, bu akvaryum biliyorsunuz ki Creaqua tarafından yapıldı. Creaqua'nın bir akvaryumu. 90-45-43 santimlik jungle style bir tasarım yaptık bu akvaryumda. Ve bunu muhtemelen yarışmaya sokacağım. Videosunu da çektim şu ana kadar olan süreci ve devamını çekeceğim. Muhtemelen tek bir video olarak yayınlayabilirim diye düşünüyorum. Veya belki parça parça da yayınlayabilirim. Bu tankta şimdi ne oldu şu ana kadar? Şu ana kadar sadece aslında suyu döndürdük boş olarak. Kütükler salınım yapmasın diye. Kütüklerdeki salınım şeylerini bayağı bir döndürerek, 1,5-2 ay kadar süre döndürerek temizledim. Tabi o sürede taşma süreçleri oldu, yosunlar oldu, su değişimleri vesaire yapıldı. Bunlardan ben size bu tankın videosunu anlatıyor olurum. Bundan sonraki yapacağımız süreçte bunların çakıl taşlarını bekliyorum. Aralarında çakıl taşları olacak. Biraz belki kökleri güçlendirebilirim veya biraz daha detay ekleyebilirim. Ondan sonrasında bitkilendireceğiz ve muhtemelen midtech tarzı bir kurulum olacak bunda da. Tabi bunda da yine Creaqua'nın ürünlerini kullanacağız. Creaqua'nın zaten RGB White üstünde armatürü takılı askı şeklinde. Armatür gerçekten çok güzel doğru renkler veriyor. Ve dediğim gibi bu tankta da yine tamamen Creaqua ürünlerini kullanarak size deneyimlerimi paylaşıyor olacağım. Bu arada dolapları molapları da gerçekten oldukça şık. Şöyle stoperli dolaplar var. 45 derece kesim var burada. O açıdan bence gayet şık. Seviyorum Creaqua'nın ürünlerini. Şimdi onun yanından devam edelim isterseniz. Ben yine kamerayı şöyle yapayım.
Burada da yine bizim soba böceklerimiz var. Soba böceklerimiz hala yaşıyor ama artık çoğu son kabuğa geldiler. O yüzden muhtemelen ömürlerini tamamlayıp işte artık seneye kadar muhtemelen başka böcek olmaz. Şu ana kadar yumurta toplamadım ama yumurta bayağı vardır diye düşünüyorum dipte. Bir önceki teraryumu geçen Reels'i izlemişsiniz eğer biliyorsunuzdur. Bir önceki teraryumun dibini mite basınca onları komple attım. Hatta daha şu ana kadar balkonda duruyor. Onlardaki yumurtaları da bir ara temizleyeceğim inşallah ama bunda bile muhtemelen yüzlerce yumurta vardır. Geçen sene bir dişi bir erkekten bu kadar fazla yavru elde ettiğimize göre bu kadar fazla böcekten ne olur bilmiyorum. O yüzden çok bilmek de istemiyorum. Belki yumurtaları da kuluçkalamayabilirim. Yine dediğim gibi bunlardan almak isterseniz Adana Canlı Yem'e ulaşabilirsiniz. Adana Canlı Yem'de var. O satıyor. Bana da ondan gelmişti. Bu arada ben sadece okaliptüs sürüyordum ama yakında bir çınar yaprağı da denedim ve çınar yaprağını da oldukça severek yediler. Buradan da görüyorsunuz zaten güzel bir şekilde yemişler yaprakları. Sonra bir de bu tankımız var. <laughs> Şöyle deniz akvaryumunu kapatayım. Bunu görmeyin bence. Bu tankı bahsetmiştim daha önceden de. Bayağı bir yosun sorunu var tankta şu an. Bu tankı sıfırlayacağız. Ali yakın zamanda gelecek. Sitenin arıtmasında bir sorun olmuştu. O yüzden 1300 ppm'e kadar çıkan su vardı. Hatta diğer Creaqua tank falan da o yüzden de kurmadım. 1300 ppm'lere çıkınca tabii arıtma da direkt otomatikman 300 ppm'lere falan çıkmış. O yüzden bu tankı maalesef ki kaybettik diyebilirim. İçinde tankler vardı, balıklar gelmiş vesaire. Çoğu öldü. Sadece işte iki tane palyaçom var. Bir tane karidesim var. Bir tane daha balığım var. O da buralarda bir yerlerde takılıyor. Onun dışında bolca yosunum var. Kenya Tree falan yaşıyor hala ama kalanlar genellikle yosunlu. Ah! Burada yine görmüş olduğunuz gibi iki tane akvaryum var. Bir tanesi ucuz bir şekilde kurduğum Blackwater. Yani akvaryum camı biri dandik. Altta arkada dandik bir şelale filtre kullandım. Biraz sesli çalışıyor ama hani videosu bitene kadar sabrediyorum şu an. Üstüne de bir tane akıllı ampul buldum. Onu bağladım. Arkasında da böyle masa lambası aydınlatmasını bağladım. Ve o şekilde devam ediyor. Normalde çok fazla balık vardı ama tankta, hatta balıkları da Lina Akvaryum'dan almıştım. O da Çanakkale'de güzel bir pet shop mağazası. Yakın zamanda, yani bir sene oldu açılalı herhalde. Ve oradan alışveriş yapıyorum. Tavsiye ederim, oraya da gidebilirsiniz. Bu betayı da en son oradan aldım. Daha önceki aldığım balıklar, yani filtrenin fişi kısaydı biraz ve bir an çıkmış. Çıktığı için de bir gün havasız kalmış ben fark etmeden. O yüzden de balıkların çoğu ölmüştü. Hava taşında o yüzden ekstra <laughs> önlem olarak bağladım. Yani buradan aslında şunu da anlayabiliyoruz. Yani ucuz etin yahnesi her zaman kötü oluyor. O yüzden ucuz teraryum ve ucuz akvaryum kurduğunuzda da bu tip sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz maalesef. Bu tankın zaten final videosu yakın zamanda gelir diye düşünüyorum. Bu tankımız ala tankımız. <laughs> Bu tankta da biraz tabii sorunlar vardı. Hatta şu an diatom hala sorun var. Bunda yine CO2 Art'ın Bazooka serisi difüzörünü kullanıyorum. Zemin ön taraf hemen hemen kaplandı gibi ama dediğim gibi diatom sorunu var biraz camlarda falan da. İçinde Nerite vardı. Nerite bayağı temizliyordu ama Nerite geçen gün ölmüş. Buna da yine bir Nerite atıp tekrar temizleyeceğiz. Bu tankı da biliyorsunuz işte Attalos, Antalya'daki Attalos Pet Shop'la birlikte kurduk. Bunda da bir tane Multikani çalışıyor. Aquael'in Filtresi çalışıyor. Multikani. Bu şekilde devam ediyor. Bunda tek sıkıntımız ışığın çok güçlü gelmesi. Hani başka ışık kullanmak da istemedim. Ada tank hadi komple ada olsun diye. Ama ışığımız biraz güçlü geliyor. O yüzden biraz sıkıntılar yaşadık. Burada da Smart Teknoloji'den gelen su kaçağı önleyici ve priz var. Bunlarla da çok güzel bir şey yapacağız. Hatta birazdan bunu yapalım muhtemelen. Yani eğer siz de evinizde arıtma suyu çok fazla unutup <laughs> evde su taşmasına sebep oluyorsanız bu iki üründe bunu çözeceksiniz. Hadi gelin hatta şu an yapalım. Ondan sonrasında tanklara devam edelim. Evet, şimdi gelin su kaçağı sensörü nasıl çalışıyor buna bakalım. Tabi bunu yapabilmeniz için elinizde şöyle bir Smart akıllı priz, Smart su kaçağı sensörü ve şöyle bir Serenade vana bulunması gerekiyor. Tabi bu vanaya bir de adaptörü bağlayacaksınız. Bu vanadan ben direktmen buraya çıkış aldım. Bu vana prize bağlıyken duruyor. Prize bağlandığında çalışıyor. Şimdi telefondan senaryo oluşturuyorum. Şimdi bunu bağlayalım önce bir. Evet, prize bağladım ama şu an kapalı olduğu için çalışmıyor. Hemen buradan bir senaryo oluşturacağız. Şimdi Smart uygulamasını açtık. Burada cihazlarımdan şu an bağlı olduğu için ekstra bir şey yapmıyoruz. Geliyoruz otomasyon sekmesine. Yeni senaryo ekle diyoruz buradan. Eğer diyoruz cihaz durumu değiştiğinde su kaçağı sensörü stüdyo seçiyorum ben. Su kaçağı alarmı verdiğinde, su kaçağı alarmı verdiğinde bizim senaryomuz başlamış olacak. Sonrasında yapacak şey cihazı çalıştırın diyor. Damacana stüdyo diye seçiyorum bunu. Ve bunun vanasını anahtar 2'ye bağlı bizim. Kapalı moda getireceğiz. İleri diyoruz. Geçerli kapsamı vesaire bunlara girmiyorum. Bunlara çok gerek yok. Buraya ekstra koşul da ekleyebiliyorsunuz veya zaman dilimi ekleyebiliyorsunuz. Bunlara girmiyorum ve kaydet yaptım. Senaryo adı stüdyo su vanası diyelim. Otomasyon oluşturdu. Kullanmaya başlamak ister misiniz? Evet, başlamak istiyoruz. Bu şu an senaryo çalışıyor. Şimdi buradan gelelim. Vanayı açalım önce bir. Buradan su vermeye başlasın. Şimdi sensörümüzü de burada ben ışığı hızlandırmak için biraz daha suya sokacağım. Şu iki tane altta şey var. Prop var. Bu proplara değdiğin zaman direktman kesilecek. Evet, alarm çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve vanayı da kapattı. Tabii 3-5 saniye gecikme modu oldu. Ama o kadar sıkıntı değil bence. Sonuçta vanamızı kapattı. Bunu dediğim gibi damacanın ağzına yerleştirebilirsiniz veya herhangi bir farklı bir yeriniz vardır veya akvaryum vardır. Akvaryum dolduruyorsunuzdur. Akvaryumu şu şekilde yerleştirebilirsiniz. Veya bir kayanın üstüne koyabilirsiniz. Yani buna geldiğinde direktman duracaktır. Bu şekilde eşinizden fırça yemeyi önleyebilirsiniz. <laughs> Evet, biraz daha elime alayım dedim makineyi. Burada yine bir doğada kurduğum teraryum vardı ama bu tabi biraz benim doğum günü muhabbetleri vardı. Pars'ın doğum günü çalışmaları <laughs> vardı bizim. O sırada biraz susuz falan kalınca kurudu. Bunu bozup tekrardan yapacağız. Ama bence Chihiros güzel bir aydınlatma yapmış bir şekilde şık duruyor gerçekten. İstediğiniz yerde ofisinizde falan çok rahatlıkla bulundurabileceğiniz bir ürün. Bu arada burada da yine Smart'ın akıllı feeder var. Bu akıllı feeder'ı da gerçekten çok seviyorum. Niye derseniz normal bir feeder gibi görünüyor ama normal bir feeder'a ek olarak Wi-Fi özelliği var. Ve onu da geçtim, Wi-Fi'den ziyade aydınlatmalı böyle geniş bir ekranı var. Ondan sonra bir tane probu var. Probuyla ısıyı ölçebiliyorsunuz. Hatta geçen gün başıma gelen olayı da anlatayım. Yolda yürürken telefonuma akvaryum sıcaklığı çok yüksek diye bir uyarı geldi. Hemen girip odanın sıcaklığına baktım. Şurada bir tane klimamız da var. Klimamız da zaten akıllı klima olduğu için Wi-Fi'den bağlı bir şekilde duruyor. Hemen akvaryum sıcaklığına baktım. 28-29 derece olmuş. Ve biliyorsunuz high-tech bitkilerde o dereceler biraz sıkıntılı olabiliyor. O yüzden hemen telefon uygulamasından Vestel'in uygulamasına girdim ve evdeki klimayı çalıştırdım. Ve tankı yaklaşık 5-6 saat sonra oldukça uygun hale getirmişti. Bu arada bu tankın da final videosu gelmedi henüz ama onu da çekeceğim bir ara. Bu arada lepistesim ne zaman doğurur? Bu tankı ben az miktarda lepistes almıştım. Şöyle biraz ışığı kısalım. Bu tankı ben az miktarda lepistes almıştım Malawi İzmir'den. Şu an bayağı bir lepistes ordusu var. Daha arkada gözükmeyen balıklar falan da var. Bunu zaten o tankın videosunda çekeriz. Bu tankı zaten biliyorsunuz işte Nixon'ın sponsorluğunda kurmuştum. Şöyle göstereyim tankı bir fazla detay vermeden. Sadece buna değişik olarak Creaqua'nın Bubblegum difüzörünü taktım. Önceden farklı bir cam difüzör vardı. Onun dışında sterilizatör hala çalışıyor. Bitkilerden görüyorsunuz fotosentezi. Onun dışında bir tane de Oase'nin şöyle Crystal Skim 350 skimmer'ını bağladım. Buradan da sürekli çünkü bitki kopuyor vesaire, onları rahatlıkla çekiyor. Ben bunu temizliğinde kolay bir şekilde yapıp devam ediyorum. Dediğim gibi bu tanklardan çok göstermeye gerek yok. Bu tank bayağı finale yaklaştı ama tabi biraz budamayı boşladığım için muhtemelen şimdi bir kökten bir budama yapacağım. Kökten budama yaptıktan sonra, geliştikten sonra finalini tekrar yapacağım diye düşünüyorum. Burada tavuk teraryumumuz var. Bu teraryum da güzel gelişiyordu aslında ama bir ara örümcek ağı yapınca da örümcek ağını bozmayayım dedim. Ve yuva da yapmıştı. Hatta evin içinde muhtemelen dağıldı onlar. Şurada örümcek ağları falan vardı. Geçen temizlerken falan gitti sanırım. O yüzden nem veremedim yeterince ve o da kurumuş oldu. Ama sorun değil, bunu bozup başka bir şekilde yaparız tekrardan. Burada yine aylardır hala bozamadığım tank var. Ama artık bozmam gerek. Hep bunu söylüyorum ama bozacağım, bozacağım. Bunun üstünde de Chihiros B serisi bir aydınlatma gelmişti Aquaribi'den. Biliyorsunuz artık Pet Pazarımın adı Aquaribi oldu. Onun zaten videosunu da çekmiştim kanala. Bunun üstüne onu denemek için takmıştım ve o şekilde duruyor şu an. Muhtemelen şu tankı da Chihiros Soil ile birlikte ve Chihiros B serisi 60'lık şeyle birlikte normal mid-tech gibi bir tank kurmayı planlıyorum. Şu an üstündeki A-line bunun. A-line'ı denemek için çıkartıp buna takmıştım. Şimdi ışık versin diye duruyor sadece. Bu tank da benim 60-40-40 bir tank. Bayağı uzun zamandır olan tankım. Axolot falan vardı geçen sene, hatırlarsınız. Bu tanka da yine farklı bir kurulum yapacağım. Belki karides kurarım sadece. Bilmiyorum bakalım ne yapacağım. Ona daha karar vermedim şu an için. Burada yine Oase'nin ürünleriyle kuracağım bir tane tank var. Dediğim gibi hani ürünleri size denemek istiyorum sürekli. Farklı farklı ürünler nasıl çalışıyor, nasıl iş yapıyor, yapıyor mu yapmıyor mu? Bunları deneyip sizlerle deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Bu da o sebeple kuracağım bir tane tank. İşte Oase'nin soil'ini, Oase'nin bitki gübrelerini, Oase'nin fertilizer'ını, bütün ürünlerini kullanıp bunda size deneyimlerimi aktaracağım. Ve bunun üzerinde de şöyle bir ışık var. Aquareef'in X serisi. X serisinin yenilenmiş versiyonu hatta. Bu ışık şu an hani sanırım direkt satışa çıkmadı. Çünkü kutusu falan da hazır değildi bana geldiğinde. Ama ben ürünün tanıtım videosunu da çektim. Oradan bakıp eğer size uyuyorsa alabilirsiniz de. Aquareef'i biliyorsunuz zaten tuzlu su aydınlatmalarında gerçekten oldukça iyi işler çıkartıyor. Tatlı suda da F30 serisi vardı ve bu seride yeni çıkarttığım seri. Bu seri biraz daha kalın, biraz daha güçlü. Sanırım F serisine göre 1,5 kat falan daha güçlüydü aynı boydaki armatürü. Bu ışığı kullanacağız. Bakalım güzel bir kurulum olacak diye düşünüyorum. Devamını yine vloglarda veya bu tankın kendi videosunda görebilirsiniz. Ayrıca bu üründe bir tane backlight da var. Tabii şu an ışık aşırı çalıştığı için pek gözükmüyor. Şöyle ışığı kapatalım. Backlight da Attolos'tan geldi. Attolos yaptı onu sağ olsun benim için. Yine almak isterseniz oradan yapabilirsiniz. Beyaz bir bu fon. Ama siz dilerseniz tabii üstüne arka fon, mavili arka fon veya maviden beyaza gelen arka fon bağlayıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Bakalım bu tankta yine onu da arka fonda kullanmış olacağım. Yine şurada bir tane tank var küçük. Buna da ışık mışık da ayarlamışım. 30'luk küp bir tank. Buna da beta meta gibi bir şey kurabilirim herhalde. Ya da şuradaki betayı artık buraya aktarırım. Bunun ışığı bozuldu mu bilmiyorum. O an epey çalışmıyor. Yani odayı herhalde genel olarak göstermiş oldum. Şurada hatta açalım şurayı bir. <laughs> Burada iki tane Lego var. Kendime aldım bunları. Bunları da kanalda kurup videosunu çekip sizlere yayınlamayı düşünüyorum. Böyle ilgimi çeken Legolar olduğunda ara ara alıp bunların da videonu çekeceğim. En azından çekmeyi düşünüyorum. Çünkü arka planımda güzel duracak diye düşünüyorum bunlara. Arka planda boşluklara sıkıştırırız. Evet, aslında vlog dediğim buydu. Güncellemelerden bahsettim biraz size sadece. Ha şurada bitkiler de vardı. Onları da göstereyim size olmadı. Creaqua'dan gelen.
Bunlar da yine Creaqua'nın in vitro bitkileri. Mesela şunlar mini parvolo olması lazım. Gayet bol porsiyonlu. Bunları ben Creaqua'nın tankında kullanacağım. Mesela Anubias barteri, Ludwigia shebacarpa. Bu bayağı özel bir tür bitki. Hatta budama yaparsam belki diğer tanka da ekleyebilirim. Şurada Ortri var ki bu bayağı büyümüş artık. Şurada Araguaia var. Rotala Florida Sunset var ki bunun da üsttekiler biraz artık bozulmaya başlamış. Bunları Bursa'da gittiğimde Aqua Shop'tayken Creaqua'dan almıştım. Tanka kullanırız diye. Ama bayağı bir zaman oldu artık üstlerinden. Ya tanka kullanamazdım ya da bunları başka yerlere aktarmam lazım artık. Ayrıca şurada yine ekipmanlarımı da göstereyim. Yeni ekipmanlarımı. Top Rig'in şöyle bir slider'ını aldım. Bunun da incelemesini çekeceğim kanala. Çünkü bu ürünün Türkiye'de incelemesini görmemiştim. Bunu da Derça Teknoloji Market'ten aldım. Sağ olsun Mahir yardımcı olmuştu bana. Güzel şekilde çalışıyor. Bakalım, dediğim gibi onun videosunu çekeceğim. Bir tane şurada harici bir ışık alıp balon softbox bağladım. Artık ışık olarak da bunu kullanıyorum genellikle. Biraz daha soft, yumuşak bir ışık veriyor. O yüzden benim için şu an daha iyi oldu. Güncel olarak da arka fonumuz da bu şekilde. Evet. Bu böyle video olsun. Gelin artık kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, <laughs> bir vlogun sonuna geldik. Aslında vlog'dan ziyade durumu biraz anlattım. İşte son durumlar nasıl oldu veya hangi tanklar var şu an burada. Ondan bahsetmek istedim. Buraya biraz daha böyle Bursa'ya gidip gelmişim. İşte biliyorsunuz Aqua Shop'un bir açılışı vardı. Daha doğrusu orada tanklar kurulmuştu bazı. Selçuk işte gelmişti. Levent gelmişti. Oradan sonrasında döndüğümde böyle bir düzen yapmak istedim buraya. Biraz daha fazla akvaryum sığdırabilecek bir yer yaptım. En azından daha fazla ürün deneyebilip daha fazla sizlere içerik çıkartabilirim diye düşündüm. Ama dediğim gibi sonunda bir moral bozukluğu olduğu için de böyle çok fazla da bir şey yapmadım açıkçası. Hastalıklar, işte doğum günleri vesaire derken de biraz zaman da geçti. Ama bakalım bundan sonraki süreçte gösterecek zaman hani en azından kurulacak birkaç tane tankım var önümde. Onları kurup onları sizle paylaşacağım inşallah. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yine farklı videolar, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Your identity, it's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared.